Rakamları verdi arkadaşlarımız. Bu arada sanıyorum faul rekor. 19-19, 38 faul.
Ve bir hayli düşük kart çıktı. Kaç toplam faul?
Evet.
38 faul.
38 sezonun şu ana kadar rekoru olabilir.
Evet. Neden? İşte bakın neden? İşte orta saha çokluğu, temaslı olacak. Şimdi Fenerbahçe oyunun son bölümündeki gibi oynamış olsa bu kadar faul olmazdı.
Tabii.
Ama Crespo, İsmail, İrfan Can üçlüsüyle kenardaki iki kişi hariç rakip de aynı şekilde merkezdeki orta sahası ve bana göre ciddi bir oyun, iyi bir oyuncu.
Berkay, Deniz, Biglia. Biglia.
Kaldı ki iki stoperi de ayağı da iyi ve yürekli oynayan oyuncular. Çünkü çok güven içerisinde oynayan bir takım Başakşehir takımı. Onun için bugün
Kart 3 herhalde hocam. Sonlarda ben yoldayken olduysa bilmiyorum.
38 faulden 3 tane kart.
3 sarı kart. İkisi de konuşma yüzünden büyük ihtimalle.
Yani onun için
Yani Deniz, İrfan Can öyle. Bir tek Mahmut'un taktik faulü vardı. Hatırlarsınız, dönen oyuncuyu indirdi.
tabii işte aynen yapması gerekeni yaptı. O da zaten hiç itiraz da etmedi. Onun için küçük hataları da olsa.
Yani toplam 3 şut çekmiş Başakşehir. Yani bu bilmiyorum, Emre Belözoğlu.
Şöyle arkadaşlar, tamam arkadaşlar şuna da baksınlar. Beşiktaş Başakşehir maçında da komik bir istatistik çıkacak. 3 veya 2 o maçta da. Lütfen arkadaşlar o günkü yayınımızı hafiften alsınlar.
Bir baksanıza Cem ona, Başakşehir Beşiktaş mı?
Başakşehir'in ceza sahasında topla buluşmasına baksınlar Başakşehir'in. Biraz önce söylediğin neydi istatistik, senin söylediğin istatistik?
Şut, toplam şut 3 şut 1 kaleyi bulmuş.
Toplam şut. Pişti olacak bak göreceksin.
Çok benzer olduğunu söylüyorsun.
Beşiktaş da benzer ama özellikle peki aynı şekilde Fenerbahçe'ye bakalım. Fenerbahçe 40 şut atıyordu. 35 şut atıyordu. 13'e 3 oldu.
13'e inmiş. Evet. Peki hocam gol için bir parantez açalım mı? Yani ve Rossi için tabii.
Şimdi Rossi geçen hafta müthiş oynadı. Oyuna girdi Ankaragücü maçın. Ankaragücü'yle mi oynadı Fenerbahçe?
Evet, Ankaragücü 3-0.
Yani neler yaptı? Koordinasyonu muazzam, driplingleri falan. Bugün de zaten o güvenle oynadı. Geçen hafta da girip iyi iş yapmış. Ki gol de attı, doğru. Geçen hafta gol de attı.
Hatta siz istatistiği getirdiniz.
Zaten
Ligde sadece bir kere 11 çıkmış, hatırlayın.
şimdi evet stratejiyle 3 kez çıktı.
3 mü?
Strateji 3. Stratejilerden bir tanesinde onu da mutlaka izlerken bandımda vardı. Ben not tutmam ama şu. Kim girdi ofansif olarak?
Emre girdi.
Kim?
Pedro girdi.
Ve kenarda Rossi girdi. Emre ile Rossi'nin benzer özellikleri nedir?
Topla birlikte çabuk olmaları.
Rakibin dengesi bozulmuyor bir türlü. Çift santrifor.
Evet. Bu Emre de bozdu dengeyi. Değil mi?
Hayır, tabii tabii.
Aralara.
O zaten onun için girdi. Çalım atan oyuncu senin dengeni bozar.
Kesin.
Rahatsız eder. Seni açar. Şimdi Emre'yi sağ iç ve sağ açık gibi oldu. Rossi'yi de sol kenara çıkarınca hep yüzünü dönüp ne oldu? Bir baskı aldılar. Aldı, döndü. Müthiş bir ayak iç plase yaptı. Golü yaptı.
Bir tane Emre getirdi.
Stratejilerden bakın. Stratejilerden.
Lincoln vuramadı hocam.
Şimdi yoksa kapanan takıma normalde çift santrfor oynamaz mısın?
Çok net.
Veyahut da uzun Serdar'ı sokabilirsin.
Bir şey daha söyleyeyim mi hocam? Bu tercih Biglia'nın da dengesini bozdu.
Tabii işte onun için diyorum Jesus'un maç önü, devre arası, maç sonu oyuncu değişikliği sebepleri hakikaten tecrübeli bir teknik adamı gösteriyor.
Çünkü solunda hareketli, sağında hareketli. İki şey olunca yok, rahattı.
Emre ile Rossi'nin bireysel olarak çalımcı oyuncu olduklarını ki Emre 3-4 kez çalımla dribling yaparak gitti.
Gitti dikine, evet.
Herkes elini çekmek zorunda kaldı böyle.
Lincoln atamadı bir tane çok net solda.
İşte aslında bence orada Lincoln'e direkt vermedi o koordinasyon problemi olduğu için ama pas oldu.
Ama bozdu bütün savunmanın dengesi.
Ama niye Rossi oradaydı? Çünkü artık Başakşehir takımı çıkamaz hale geldi. Şunu yapabilir miydi madem çıkmadığı zaman? Epureanu Mahmut'u öne destek alabilirdi.
Evet, koy Biglia'nın yanına.
Evet, zaman zaman yapıyordu bunu hoca. Tabii ki bana göre Başakşehir'in en değerli oyuncusunun da sarı kart cezalısı olması da diye şimdi evet o dengeyi bozdu.
Endayişimiye doğru. Bütün dengeyi bozdu.
Bence Fenerbahçe pozisyon vermiş olmasına rağmen 0-0 giden oyunda özellikle ikinci yarıdaki yoğun fiziki baskısıyla kaybetme ihtimali düşük gözüküyordu. En kötü bir puan alırdı. Ama maçın ikinci yarısına baktığımız zaman hakikaten de 1-0'la 5-0 arasındaki puan farkı oluyor mu?
Hayır, 3 veriyorlar. O zaman bu söylediğinizde de ben şöyle ek yapsam siz ne dersiniz sevgili hocam? Bu oyunla, bu görüntüyle Başakşehir'de en iyi bir puan alırdı. Değil mi?
Oraya diyeceğim.
Yani siz Fenerbahçe için en kötü bir diyorsunuz ya.
Zaten Emre Belözoğlu'nun
Heh. Başakşehir için en iyi bir puan diyor.
devre arasındaki düşüncesiyle kenarda 50'den itibaren, 55'ten itibaren düşüncesi tamamen değişti. Döndü Selçuk Hoca dedi ki eyvah maç gidiyor, bir an önce bir şeyler yapalım. Bir an önce diye diye zaten oyunu kaybetmişlerdi.
50'de onu deyip 80'de.
İşte ama şu gerçek var, 50-54'te falan bir Traore'nin pozisyonu var. Bu şöyle işte 50.
Yok, 49 hocam o.
Şu var ama devre arasındaki Jesus olayın nereye götüreceğini biliyordu. Emre Belözoğlu da ilk yarıda, evet ilk yarıda ya ben bu maçı kazanma ihtimalim beraberlikten daha fazla diye düşünüyordu, emin ol.
Jesus'a göre değil mi?
Ama ikinci yarıdaki taktiksel ve baskısı, fiziksel baskısı da Fenerbahçe'ye haklı bir galibiyete götürdü tartışmasız yani.
Bu arada şutu söylediniz mi bilmiyorum. Hocayı dinliyordum. Hocam Beşiktaş maçında da rakip ceza sahasında 13 kez buluşmuş Başakşehir topla. Bu maç mı 13?
Hayır, hayır. Şu, kaç şut atmış abi?
7. Beşiktaş maçında 7 şut atmış bu maç. Orada da bir isabet gol oluyor o da zaten.
Bir isabet işte. Evet, o da gol oluyor.
Burada 3. Burada kaçtı rakip ceza sahasında topla buluşma?
Bir tane isabet var. 6 mı 7 mi kaç?
Cem?
Bir kez kaleyi tutmuş değil mi?
Evet.
O da gol olmuş.
Evet, iki maçta da birer kez tutmuş. Ya şu Beşiktaş maçında 13 kez topla buluşmuşlar rakip ceza sahasında ki çok düşük Başakşehir.
Nerede yazıyor?
En altta hocam bakın bu maçta 6, Beşiktaş maçında 13.
Yok şey diyorum, şut diyorum.
Top o da 13'müş, 3 olmuş.
Toplam şutu diyorum.
Pardon 7'ymiş, 7 şutta 1'miş, burada 3-1.
Yani kaleye tutan bir diyelim, öyle diyelim.
Yani biraz iki katı daha hareketli gibi ama az. 1-1, orada da 1. Orada da 1.
Aynı şekilde Fenerbahçe'nin de Vodafone Bart'taki sayısına bakalım. Veyahut da Fenerbahçe daha geçen hafta son 20 dakika 5'e gider maç Enner Valencia ve Pedro'nun kaçırdığı pozisyonlar.
Ankara'da.
Ama bugün emniyetli galibiyet istedi.
Tabii çok.
Öyle diyelim.
Evet, evet.
Daha anlaşılır.
Kesinlikle katılıyorum. Ama hakikaten mesela Crespo için söylemiştiniz ya hocam. Yani sizin için söylemiyorum. Birçok futbol sever için de Rossi yani ilk geldiği güne göre çok şaşırttı.
Tabii tabii. Tabii. Çok. Tabii şimdi o
Çok kilit katkılar veriyor.
Uruguay'ın 39 kişilik kadrosuna çağrılmış yani. Değil mi?
Evet, gidebilir Dünya Kupası'na.
Onu gördük.
Ama elenecek o rakam tabii.
Gidebilir.
Ama çok, forvet konusunda da Uruguay'ın eli zengin yani.
Evet.
Biraz işi zor Rossi'nin işin doğrusu.
Evet.
Evet. O kadroya girmek için.